Bir başka rahatsızlık da yine aynı şekilde hareket kısıtlılığıyla giden bir başka rahatsızlık. Onun için biz MR da çektirmiyoruz. Direkt röntgende görebiliyoruz. Omuzda zorlanmalar olduğu zaman bu omuzun çevresindeki kaslarda ani kalsiyum çökmeleri oluyor. Bir nevi kas içi kireçlenmeler oluyor. Bu geçici bir durum. Hani normal eklem kireçlenmesi gibi değil. Daha çok hani oluşuyor, uygun tedavi verildikten sonra geçiyor. Bunun da asıl tedavisi birazcık istirahat, soğuk uygulama ve ödem giderici ilaçların, ağrı kesicilerin kullanılması. Kimi hastalarda bir haftada, kimi hastalarda 1,5 ayda geçiyor. 3 aya kadar devam eden tedaviler var. Şahsen hani çok ameliyat düşündüğüm rahatsızlıklar değil. Benim burada istirahatla geçirebildiğim bir şey. Çünkü hani erken dönemde ameliyatın faydası olduğu da düşünülüyor ama çok kısa sürede başka tedavilerle iyileştirebileceksek ameliyatı çok gerekli görmüyorum ben açıkçası. Onun için şu an şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Sonraki videolarımızda yine görüşeceğiz farklı konularla. Görüşmek üzere.